Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex sunar.
Herkese merhabalar. Beşiktaş tarihinde görülmemiş bir durumla karşı karşıyayız. Siyah beyazlar şampiyonluk yolundaki rakiplerinin ligin henüz on yedinci haftası olmasına rağmen tam on beş puan gerisinde kalmış durumda. Beşiktaş tarihini açıp baktığımızda böyle bir manzaraya daha önce ne yazık ki rastlamadık. O yüzden de iki bin yirmi üç için Beşiktaş adına çöküş sezonu diyebiliriz. Beşiktaş nasıl bu hale geldi? Hangi planlamada hata yapıldı? Ana temel e, yanlışlar neydi ve bu kadro gerçekten de bu kadar az puan toplayacak bir kadro muydu? Bir nevi bu çöküşün, Beşiktaş'ın neden bu hale geldiğinin röntgenini çektik. E, enteresan bir analiz videosu oldu. Hadi başlayalım.
iCrypex'in kendi token'ı iCrypex Token listelendi. Hemen iCrypex'e giriş yap, iCrypex Token işlemlerine başla. Kriptoda hız, kriptoda güven, kriptoda şeffaflık. Zenginlik budur. iCrypex.
Türkiye'nin en büyük ve en güvenilir kripto para borsası iCrypex bu analiz videomuzda da destek oluyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, videonun altına açıklamayı bıraktım. Oradan da link de var orada. Oradan linke tıklayarak e, hem abone olabilir hem de bilgi alabilirsiniz. iCrypex'e teşekkür edip analizimize başlayalım. iki bin yirmi üç için net bir şekilde çöküş sezonu diyebiliriz. Videonun girişinde anlattığım gibi tarihte görmediğimiz bir şey yaşadık çünkü. Şimdi ne oldu? Nasıl iş bu hale geldi? Biraz Mayıs iki bin yirmi üçe gitmemiz lazım. Mayıs iki bin yirmi üçe geldiğimizde Beşiktaş çok acayip bir seri yakalamış Şenol Güneş'te ve on beş maçta sadece iki mağlubiyet almıştı. Kadıköy'de Fenerbahçe'yi on kişiyle dört iki yenmiş. Kendi sahasında şampiyon olacak Galatasaray'ı da üç bir mağlup etmiş ve oynanan futbol herkesi gerçekten de mutlu ediyordu. Müthiş bir ideal on bir oluşmuştu aslında. Gelsin o on bir üzerine konuşalım biraz. Kalede Mert'in olduğu, savunmada Rozier, Saiz, Koli, Masuaku, Salih Hacı Ahmetoviç, Cenk, Redmond, Gedson, Abubakar on bir ile ki Rozier'in yerine zaman zaman Onur oynadı. İşte Tayyip sakatlanmasaydı belki Saiz, Koli konusunda bir değişiklik olabilirdi ama Beşiktaş ideal on bir, net bir ideal on bir yakalamıştı ve o günkü hava şuydu. iki üç takviye, iki ya da üç tane iyi takviyeyle, baba transferle bu takımın şampiyon olacağı yönünde çok fazla yorum vardı. Hatta bu sezon tamam Galatasaray şampiyon oldu ama gelecek sezonun favorisi Beşiktaş diyordu ortaya konan futbolla. Bir stoper, bir kanat forvet, bir on numara alınsaydı bu takıma, Redmond'lı, Cenk'li, Gedson'lu, Abubakar'lı takıma, Saiss'lı takıma çok daha başka bir şey izleyebiliriz diyorduk. Üstelik hala o dönemde Ghezzal devreye girmemişti ve Raşit Ghezzal'ın döneceği takıma da güç katacağı hesaplanıyordu. O yüzden de Mayıs ayında Beşiktaş'ta gayet de olumlu bir hava vardı. Transfer döneminde Beşiktaş olumlu bir havayla girdi. Ancak gördüğünüz gibi beklenen olmadı. Neden beklenen olmadı? Burada toplamda altı tane önemli madde oluşturdum. Çöküş nasıl yaşandığını, çöküşün nasıl yaşandığını anlatmak için. Birinci önemli çöküş noktası. Yani çöküşün başladığı nokta aslında burasıydı.
Takımın iki tane önemli parçası Saiss, şef stoper. Fas biliyorsunuz Dünya Kupası'nda çok acayip işler yaptı. Yarı final yaptı ve oradaki oranın kaptanı, oranın e, kalesi, savunmanın kalesi Saiss gitme kararı aldı. Şenol Güneş'le anlaşamadığı için. Redmond takımın orta sahadaki en skorer isimlerinden bir tanesiydi ki Beşiktaş'ın orta sahası üretemiyor. Bir tek Redmond üretiyor diyorduk. Takımın skoreri Kadıköy'de falan yaptıkları inanılmazdı. E, o da ailesini bahane ederek, mazeret ederek o da ayrılma kararı aldı ve Beşiktaş üç baba transfer, yani stoper, kanat forvet on numarayla bu işin alttan kalkar dediğimiz Beşiktaş bir anda beş baba transfer ihtiyacı doğmuş oldu daha hemen Haziran ayında. Bu tabii ki Beşiktaş'ta beş büyük oyuncu biraz Ahmet Nur Çebi yönetiminin planlarını bozan bir gelişme oldu. İkinci önemli kısım elbette çöküşü e, oluşturan ikinci önemli kısım elbette Ceyhun Kazancı, Şenol Güneş'in fikir ayrılığıydı. Ki bununla ilgili Ahmet Nur Çebi zaten itirafta bulundu. Benim en büyük hatam dedi. Neydi o? Şimdi Ceyhun Kazancı'nın futbol e, transfer kafasındaki transfer planlamasıyla Şenol Hoca'nın transfer planlaması bir türlü oturmadı. Ceyhun Kazancı Djiku'yu, Fenerbahçe'nin aldığı Djiku'yu e, almak istedi. B K B K'yı orta sahaya almak istedi. Bunlar e, teknik heyet tarafından reddedildi. Bu sırada e, tabii ki başkanın da düşük bütçesiyle e, Şenol Güneş, Amartey, Onana ki hani bunun tartışması yapıldı bu arada geçen sezon. Amartey'i hoca mı istedi, Onana'yı hoca mı istedi? Elbette hoca istedi. Çünkü hocanın basın toplantısı var. Biz Amartey'i seçtik diye. Onana konusunda kararsızlığı vardı. Daha sonra ben Onana'yı altı oynatırım arada, Amartey'i de oynatırım orada diyerek ikisini birden Beşiktaş aldı. Aslında şunu söylemek lazım. Burada elbette şunu, şunu, şunu da hakkını verelim. Şenol Hoca bu transferleri biraz da başkanın çizdiği yol üzerinden istedi. Yoksa Şenol Güneş en başta biliyorsunuz Ee, ki ben de oradayım, antrenman sahasında Talisca'dan bahsetti. Talisca gibi oyuncu kim istemez dedi ama Beşiktaş'ın başkanın bütçe planlaması Şenol Güneş'i de biraz daha alt seviye transferlere itti ve Beşiktaş, şöyle anlatalım, bu fikir ayrılığı, yani iki tarafta farklı farklı isimleri istiyor. Ceyhun Kazancı ile Şenol Güneş orada bir anlaşmazlık yaşıyor ve Beşiktaş garip bir orada kaosa girdi. yirmi altı Haziran transfer dönemi başladı. bir Temmuz'da sezon açıldı. yirmi Temmuz oldu. Beşiktaş kampını bitirdi. Tek bir oyuncu bile yoktu ortada. Tabii ki bu çok fazla tepki oldu. Bu sırada Lyanco getirildi. Sakat olduğu için tekrardan gitti. Yine çok büyük bir tepki oldu. Sakat oyuncu madem sakat niye geldi diye. Tadic mevzusu koptu. Beşiktaş'a teklif edildi, Fenerbahçe aldı falan derken sosyal medyada anormal bir tepki oluştu. Sonrasında ne oldu? Amartey ve Onana bu büyük tepkinin sonunda, yani e, işler iyice karmaşık hale gelince, sosyal medya istifa diye ortalığı yıkınca Amartey ve Onana'yı Beşiktaş yirmi bir Temmuz'da açıkladı. Şimdi yirmi bir Temmuz'da bu açıklama sonrasında da Ceyhun Kazancı istifa etti ve buradaki zaten Bu olayla ilgili de en başta söylediğim gibi Ahmet Nur Çebi'nin bir itirafı var. E, yaptığım en büyük yanlışlardan bir tanesi Şenol Güneş, Ceyhun Kazancı ikilisiyle devam etmek oldu. Yani burada bir tanesinin, ki daha da açık konuşayım, Şenol Güneş geldiğinde Ceyhun Kazancı'yla yolların ayrılması gerekiyordu. Üstelik Ceyhun Kazancı o dönem istifa etmişti. Başkan engelledi. Başkan orada büyük bir hata yaptı. Ee, bu iki ismin transferde bir türlü orta noktayı bulamaması ve hiçbirinin kampa gelmemesi ve sonrasındaki o panikle bir anda Amartey'nin Onana'nın alınması işi garip bir noktaya getirdi. Burada e, başkanın tabii büyük bir hatası var. Üçüncü büyük sıkıntı yine Ahmet Nur Çebi'den bence kaynaklı. Ceyhun Kazancı sonrasında bir planı yoktu futbol stratejisi konusunda. Şimdi Ceyhun Kazancı'yı sevmeyebilirsin, kötü diyebilirsin, başarısız diyebilirsin. Bunların hepsine eyvallah. Ancak bir planı vardı. Geçen sezon işte bir önceki sezon işte Weghorst, Saiss, Redmond falan Valerien Ismael'e göre bir takım kurmuştu. Bu sezonda kendine göre bir planı vardı. Beka Beka, Djiku falan. Başarısız da görsen gittikten sonra oraya bir futbol aklı gelmesi lazımdı. Beşiktaş transfer döneminin büyük bir kısmında futbol aklı olmadan, transfer aklı olmadan hareket etti. Ne oldu? Riskli ve menajerlerin önerdiği oyuncular Beşiktaş'a gelmeye başladı. Çünkü Beşiktaş'ın bir planı yoktu orada. Ve bu tabii ki büyük bir hataydı. O dönemde Bailey geldi, Chamberlain geldi, Bahtiyar geldi. Yani birçok oyuncu menajerlerin isteğiyle, menajerlerin teklif etmesiyle Beşiktaş'ın gündemine girdi ve oyuncuların birçoğu da problemliydi. Bunu kendi analiz videolarımızda bile anlattık. Dördüncü büyük hata demeyeyim ama problem elbette Şenol Güneş'in takımda olması. Bence Ahmet Nur Çebi Beşiktaş yönetimini biraz e, transfer konusunda aksiyon almamasına sebep oldu. Olumsuz anlamda söylemiyorum çünkü Şenol Güneş büyük hocam. Şenol Güneş büyük isim. Yönetim geçen sene yaptı. Valerien Ismael'in hani mental anlamda düştü denilen takımını ayağa kaldırdı. Bizim en büyük kozumuz Şenol Güneş diyordu o günlerde Beşiktaş yönetimi. Oysa yani en büyük kime sorsak Şenol Güneş var halleder, Şenol Güneş var çok tecrübeli, Şenol Güneş var çok iyi hoca halleder diyorlardı. Oysa işin şöyle bir gerçeği var ki burada Avrupa maçlarında iyi sonuçlanması, zayıf rakiplere karşı üst üste alınan galibiyetler de yönetimin biraz aksiyonunu yavaşlattı. Oysa Şenol Güneş de olsa, Klopp da olsa, Guardiola da olsa iyi bir kadro vermek gerekiyordu. Burada iyi bir kadro kurulamadı. Şenol Güneş var nasıl olsa halleder. Geçen sene de halletmişti mantığıyla Beşiktaş transferde verimli işler yapamadı. Bu da büyük bir handikap oldu Beşiktaş adına. Beşincisi bana göre mental düşüş. Şimdi e, bu mutsuzluk, bu şikayet, bu öfke, sosyal medyanın, tribünün öfkesi takım üzerine tabii ki e, ki haksız demiyorum taraftar bu arada. Chamberlain yalnız karşılandı. Daha önce tarihte görülmemiş bir şey. Adam havalimanına geldi. Karşılayan tek bir kişi yok. Bailey, işte Nino falan gelecekken son gün sakatlığıyla meşhur, sakatlığıyla meşhur Bailey geldi. İşte Djiku'yu Beşiktaş görüştü. Sonra vazgeçti, Fenerbahçe aldı. Davinson Sanchez yine Beşiktaş'a teklif edildi. Galatasaray aldı. Tadic Beşiktaş'a teklif edildi. Galatasaray aldı. Ve tabii ki bu gelişmenin neticesinde üstelik üst üste kötü oyuncular da sorunlu oyuncularla gelince kulüple taraftar arasında o bağ koptu. İlk maçı itibariyle istifa tezahüratları başladı. Zaten o istifa tezahüratları, sosyal medyada yazılanlar, bu öfke futbolcularda artık e, mental anlamda işten kopmaya başladılar. Çünkü onlar da şunun farkına vardı. Ne bu yönetim kalacak, ne hoca kalacak, hiç kimse kalmayacak. Bu disiplinsizlikte oyuncular da tamamıyla işten koptular. Konsantrasyonları kayboldu. Ee, işte garip garip bahaneler üretmeye başladılar. Kimi sakatlık problemi yaşadı, kimi hastayım dedi, o dedi, bu dedi. Tamamen oyuncular da mental anlamda kulüple aidiyetlerini kopardılar. Bu da tabii ki bu düşüşün en önemli sebeplerinden bir tanesiydi. Yoksa normal şartlarda ideal on biri kurduğunda herkes iyiyken Rebic'i, Ox'u falan filan kötü bir takım değil. Ama tüm bu yaşananlar neticesinde takım mental anlamda elbette düştü. Altıncı önemli kısım tabii ki Şenol Güneş'in gidişi. Şimdi Şenol Güneş'i eleştirebiliriz. Bizler de eleştirdik transfer konusunda. İşte birçok başka konularda eleştirebilirsiniz. Ancak Şenol Güneş gibi büyük bir figürün gitmesiyle beraber futbolcular tamamıyla krallıklarını ilan etti. Çünkü Sergen Yalçın gibi yine büyük bir figür de futbolcularla ben başa çıkamıyorum, ben çözemiyorum bu işi deyip gitmişti ve yine futbolcular hiçbir ceza almamıştı. Burada da Şenol Güneş gibi önemli bir isim ayrılma kararı aldı ve Beşiktaş yönetimi yine futbolculara ne bir ceza kesti, ne bir yaptırım uyguladı, ne bir şey yaptı. Yani filmin sonunda hikaye futbolcuların dediği olur bu kulüpteye geldi. Ve tabii ki bu bir kulüp için, bir, bir büyük kulüp için ya da büyük küçük demeyeyim, amatörde de olsa, Premier Lig'de de olsa futbolcuların dediği olur cümlesinin olduğu kulübün başarılı olma ihtimali yoktu. Sergen Yalçın'da olduğu gibi Şenol Güneş de bu işten kendini çekti. Çünkü garip bir futbol takım vardı ve üstelik çok da destek olmayan bir yönetim vardı. Neticesinde burada da oyuncular krallığını ilan ettiler ve tüm bu gelişmeler neticesinde, yani işte transfer döneminin çok kötü geçmesi, yanlış oyuncular alınması, bu arada para harcamayacağım denilip neredeyse maaşlar ve bonservislere bakıldığında neredeyse otuz beş milyon kırk milyonluk bir para harcanması, tüm bu tercihlerin neticesinde Beşiktaş tarihinin en kötü sezonunu, en kötü yılını yaşamış oldu. Daha sonra Burak Yılmaz geldi, Rıza Çalımbay geldi, işte şimdi tekrardan hoca aranıyor falan. Bunlar aslında çöküş sonrası yapılmaya çalışılan pansumanlardı. Yani ben Burak Yılmaz yüzünden, Rıza Çalımbay yüzünden takım bu halde falan demek çok büyük haksızlık olur. Burada ana bir tablo var. Yaz döneminden itibaren Beşiktaş çok büyük hatalar yaptı. Ahmet Nur Çebi ve yönetimi burada bir türlü inisiyatif alamadı.
Planlamasını yapamadı. Futbol direktörünü gönderdikten ya da futbol direktörü istifa ettikten sonra hemen yerine birisini koyabilirdi. Onu da yapamadı ve Beşiktaş e, ne yazık ki kötü bir kadro kurdu. Kötü kadronun üzerine bir de işi yönetemeyince, taraftar tepkisi, sosyal medya tepkisi ve bunu da yönetemeyince çok da kötü bir, e, tabii orada başkanın kendi iletişiminin de iyi olmadığını söyleyeyim. Yani başkan da ne olduğunu bir türlü çıkıp anlatmayınca iş bu noktaya geldi. Futbolcuların krallığını ilan ettiği, kimseyi umursamadığı bir e, dönem yaşandı. Zaten Afrika Kupası'nın olduğu sezon bu kadar fazla Afrika'nın alınması bile çok garip bir e, plansızlık örneğiydi ki Şenol Güneş buna da dikkat çekmişti. Buna rağmen oyuncuları Beşiktaş almaya devam etti. Plansızlık, yanlış tercihler, çok boşa harcanan paralar, Afrika Kupası'nın hiçbir şekilde düşünülmemesi ki artık Beşiktaş'ın Afrika Kupası ile bence işi kalmadı. Yani bütün iddiasını her tarafta kaybetmiş vaziyette. Sakatlık riski olan oyuncuların alınması A'dan Z'ye yanlışlarla dolu bir altı ay yaşadı Beşiktaş. Ve bu durum Beşiktaş'ı kulüp tarihinin en başarısız lig performansına ne yazık ki itti. Nedir o lig performansı? En yakın iki rakibiyle, şampiyonluk yolundaki ezeli rakipleriyle puan farkı on beşe çıktı. Umarım bu anlattıklarım, bu çöküş sezonunun röntgenini bir daha böyle video çekmem. Umarım e, gelecek yönetimler de ne yapılmaması gerektiğini buraya bakarak da biraz görebilirler. Çünkü gerçekten de e, yapılmaması gereken ne varsa Beşiktaş bu süreçte yaptı. Bu tabii ki çok üzücüydü. Herkese iyi bir yıl diliyorum. Beşiktaşlar mutsuz bir yıl geçirdi, kötü bir yıl geçirdi. Umarım gelecek sezonda çok daha keyifli, bol gol, bol galibiyetin olduğu bir yıl geçirirler. Umarım istedikleri şampiyonluğa e, ulaşır Beşiktaş taraftarı. Çünkü şunu söylemek lazım. Gerçekten de üç yıldır üst üste çok büyük eziyet, çok büyük acı çekiyor Beşiktaş taraftarı. Umarım iki bin yirmi dört Beşiktaş'ı da uğurlu gelir. Herkese iyi seneler. Siz de videonun altına başka çöküş sebebi varsa kafanızda onları yazarsanız orada bir futbol muhabbeti döndürürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan herkese iyi seneler.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex sundu.